Hepinize sevgiler arkadaşlar. 1 Aralık Çarşamba günündeyiz. Artık 2021'in de son ayına giriş yaptık. Vallahi koskoca yılı bitirdik arkadaşlar. Ne gibi astrolojik etkiler var? Biraz bunlara bakalım. Güne başlarken Ay Terazi burcunda ilerlemesini sürdürüyor fakat sabaha karşı saat 6:40 sularında Plüton'la stresli bir etkileşimi var. Bu güne başlarken biraz böyle takıntılı, depresif, böyle biraz böyle sinirli başlamayı beraberinde getirebilir. Özellikle yönetici otorite pozisyonundakilerle diyaloglara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Burada hani karşımızdakiler dediğim dedik çaldım düdük, ben ne diyorsam o olacak ulan tarzında böyle yaklaşımlar sergileyebilirler. Bu da güne başlarken biraz bizi yıpratabilir, üzebilir, yorabilir. Buna çok fazla takılmamak lazım. Çünkü hemen bir saat sonrası 7'yi 20 geçe sularında Ayın Jüpiter'le pozitif etkileşimi var. Bu gerçekten hani manevi anlamda, içsel huzur anlamında, kendimize güven anlamında hızlıca silkinip kendimizi toparlayabileceğimiz bir süreci gösteriyor aslına bakarsanız. Ancak Ay bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor arkadaşlar ve saat 14:50 sularına kadar da o şekilde kalacak. Yani çarşamba günü günün ilk yarısında çok önemli, ciddiye aldığınız konular varsa, sonucu beklediğiniz bir takım meseleleriniz varsa hani onları öğleden sonraya atmak veya oradaki beklentileri öğleden sonrasına göre ayarlamakta bence fayda olacaktır gibi duruyor. Saat 14:50 sularında Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Akrep Burcu'nda kendini çok iyi hissettiği bir pozisyonda değil maalesef. Duygusal anlamda biraz böyle inişli çıkışlı kendimizi huzursuz hissedebileceğimiz bir zaman dilimi olabilir. Bir süreç olabilir. Böyle hani ön sezilerimizin güçlü çalıştığı, hani hayal gücü ve yaratıcılığımızın etkili bir şekilde çalıştığı, içimizden gelen sese güvenmemiz gereken bir dönemdeyiz aslında. İçgüdülerimiz güçlü temas eder bu nokta itibariyle. Ancak biraz şüphecilik verir. Yani hani karşılaştığımız her türlü kişi, olay ya da konu karşısında hani sanki bizden bir şey saklanıyor da böyle arkamızdan bir takım dolaplar çeviriyormuşçasına böyle içimizin böyle pırpır ettiği, hafif anksiyete modunun ön plana çıktığı bir süreç olabilir. İçsel anlamda biraz böyle huzursuzluk verebilir Ay Akrep Burcu'nda olduğu zamanlarda. Ayın aktiviteleri dışında çarşamba günü neler var? Arkadaşlar salıyı çarşambaya bağlayan gece yarısından sonra saat 2 sularında Güneş ile Satürn arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak ki etkilerini 3-4 gün hissederiz bu etkileşimin. Bu gerçekten güzel bir etki. İşte Güneş Yay burcunda, Satürn Kova burcunda daha böyle inovatif, yenilikçi, hayatlarımızı modernize edebileceğimiz bir takım kararları alabileceğimiz bir zaman dilimindeyiz. Belki bu konuda yeni eğitimler, yurt dışıyla bağlantılı olan konular, ithalat, ihracat işleri belki biraz daha ön plana çıkabilir. Dijital, teknolojik, işte coinsel meseleler belki hani varsa ilginiz. Buralar belki biraz daha dikkat çekici hale gelebilir. Ama en basit anlatımıyla Güneş-Satürn arasındaki pozitif etkileşim, üstlendiğimiz sorumlulukları alacağımız kararlarla, yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin yardımıyla çok rahat bir şekilde alt edebileceğimizi aslında söyleyebilirim. Haftanın ortasında böyle bir desteği alıyor olmak hepimize iyi gelecektir gibi duruyor.
Akşamüstü saatlerinde saat 16.30 gibi de Neptün arkadaşlar retrosunu tamamlamak üzere durağan pozisyona geçiyor. Bu aslında çok güzel bir etki. Neptün dış gezegenlerden bir tanesi. Yani böyle Merkür retrosu gibi hayatlarımızda böyle hemen hissetmiyoruz Neptün'ün retrosunu. Ama en basit şunu söyleyebilirim. Geçtiğimiz birkaç aylık süreçte Neptün retro pozisyonda olduğu için hayatlarımızda böyle hayalini kurmuş olduğumuz şeyleri gerçekleştirebilmek biraz zor olmuş olabilir. Aslında burada gerçeklerle hayaller arasındaki ayrımı ayırt edebilmek zorlaşıyor. Neptün zaten sisli puslu bir gezegen. Yani gerçekleri gözümüzden saklayan bir yönü var. Manevi kısımlı huzur veren kısımları da var aslında Neptün'ün. Ama retro olduğu zamanlarda bu temsil ettiği konularda sorunlar ortaya çıkabiliyor. Fedakarca özveriyle ortaya koymuş olduğumuz hal ve tavırlardan her daim hayal kırıklıklarıyla ayrılmış olabiliriz bu süre zarfı içerisinde. Veya gerçekten hayallerle gerçekler arasındaki farkı ayırt edemeyip bir takım hayal kırıklıkları yaşamış olabiliriz. Yani elimize neyi atsak böyle hani kurutuyormuş hissiyatı belki ön plana çıkmış olabilir. Ve buradaki maneviyat ihtiyacı biraz böyle hani yardımsever o özverili hareketlerin karşısında karşımızdakilerin hep suistimaline uğramış olabiliriz aslına bakarsanız arkadaşlar. Ancak buraya kadar dediğimiz bir dönem. Çünkü artık Neptün retrosunu tamamlıyor ve ileri harekete geçiyor. Dolayısıyla kendimizi daha manevi anlamda en azından daha iyi hissedebileceğimiz, gerçekler ve hayaller arasındaki farkı belki daha iyi görebileceğimiz veya deneyimleyebileceğimiz bir dönem başlıyor. Hayallerimizi gerçekleştirebilmek konusunda nispeten hepimiz için faydalı bir etkileşim olduğunu söyleyebilirim. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.